Tabii ki istatistik dersleri görüyoruz. Onun dışında işletme, iktisat, bilgisayar dersleri alıyoruz. Ee, daha çok teorik görüyoruz aslında. Ee, işletme ve iktisat dersleri dışındaki derslerimiz teorik ağırlıklı. Analitik düşünme gerektiriyor. Matematik ağırlıklı olduğu için de e, çok kolay olduğu söylenemez. Finans sektöründe çalışabileceğimi düşünüyorum.
Bu bölümü seçerken yeni ve e, gelişen bir bölümdü. Bunların etkisi oldu. E, birazcık da araştırma fırsatı bulmuştum. Daha çok verileri e, toplayıp yorumlama üstüme, üstüne olduğu için seçtim. İşletme üzerine bir master yapıp onunla birlikte e, özel sektörde bir yerde çalışmayı düşünüyorum.
Zor bir bölüm, matematik ağırlıklı bir bölüm. Ee, Düzenli çalışmak zorundasın. Ee, Öyle o derse geleyim bu derse gelmeyeyim yapamazsın. Böyle bir şey yok. Programlar zor. Sevmiyorsan bilgisayarı öğrenmesi çok zor, sıkıcı gelebilir.
Önce matematikle alakası olması gerekiyordu benim için. Çünkü en çok sevdiğim şey oydu. Bir de bilim alanında ilerlemek istediğim için, akademik kariyer düşündüğüm için öncelikle seçtim. Ben fizikle ilgileniyorum. Fizik derslerine giriyorum. Hani akademik kariyeri o yönde ilerletmek istiyorum. Zaten istatistik buna çok açık bir bilim dalı.
Mezun olduktan sonra e, istatistik bölümünden çıkan insanlar aslında her sektör, her sektörde iş bulabilen insanlar. Çünkü e, bütün özel sektörde, kamuda istatistik yoğun bir şekilde kullanılıyor. En azından hani gelişen devletler dediğimiz devletlerde yoğun bir şekilde kullanılıyor. E, ben daha çok finans sektöründe çalışmak istiyorum buradan sonra.
Bilgisayar üzerine kariyer yapmak istiyorum. Ama hani e, ilerleyen senelerde ne olur ne biter onun da daha kararını veremedim. Matematiksel işlem yapıp onları bir şekilde yorumlamaya çalışan, yorumlayabilen insanların seçmesini istiyorum.
Bir istatistikçi biyologdan psikoloğa kadar herkesle çalışabilir. Yani firmalarda stratejik planlama bölümleri, kalite kontrol departmanları, başta en büyük iş alanı olarak Türkiye İstatistik Kurumu var. Araştırma şirketleri var iş alanları, bankalar, aktüerya. Yani iş yelpazesi geniş.